And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Neredesin ya?
Hala stacklenmemiş şeyler var. Çok tuhaf. Bal mı?
He. Bir şey deneyeceğim ya. Burada bir sürü yosun olduğuna eminim. Evet.
<laughs> Adam dönüyor sürekli ya. Niye kırdık lan biz? Hayır ya. Of. Kaç bin blok kırmamız gerekiyor?
Vallahi ben 500 blokta level atladı.
Bir de bir şey diyeceğim. Şimdi biz End'e gittik diyelim. Selamünaleyküm birader.
Mustafa bakma.
<laughs> End'e gittik diyelim de. Setimiz yok. Hiçbir bokumuz yok. Biz bu işi nasıl yapacağız?
Tamam işte bu şeyde set falan çıkacak sandıklardan daha iyi şeyler çıkacak.
Diyorsun.
Evet. Yani tahminim öyle yani. <laughs> Çıkmazsa.
Çıkmazsa o zaman sıçtık zaten. Bakıyorum da demir yok yani hiç. 10 tane var.
Demir dedim, demir çıktı.
Çıkar.
Sandık istiyor.
Hiçbir şey yok.
Altın var, o da ne işe yarasın. Burada birazcık varmış, 10 tane daha da. Ya sen oradan ne sıkıyorsun? Aç lan kapıyı. Mehmet uçuyor. Mehmet. Mehmet uçuyor. Mehmet. Mehmet.
He.
<laughs> Uçuyor Mehmet, help. Mehmet help. Mehmet. Aa! Aa, ölmedim. Kötü hoş ya. Mehmet. Alo.
Alo.
Ne yaptın lan?
Bilgisayar çöktü.
Ne demek bilgisayar çöktü?
Yok şu an komple gitti benim bilgisayar.
<laughs> Dayanmadı bilgisayar.
Telefondan gitti. Ne çıktı ya, ne oldu?
Bir şey çıkmadı ya, şu şeyler yok mu? End'deki uçuran kutular. Bir şey gönderi uçuruyor ya.
Oğlum benim bilgisayar falan komple gitti. Zaman aşırımına uğradı yeni soru.
Ne zaman aşırı ya. Adam yok oldu direkt. Ya köylü bir git. Ha. Ha. Kodum bir tane öyle gidersin evine.
Ben şunu ayarlayayım gel.
Geldi yine tipini.
Ya, müzik ayarlamaya çalışıyorum burada.
Da kaz kaz bitmiyor. Böyle yardım ederken sadece birimize sayıyor. Mesela şu an sana sayıyor sadece.
Galiba 1500, ben 2000 olduğumda bir levelde atlarız yani. Atlamaya da biliriz.
Şunun direkt TP'lenmesi de. Ha bak burada.
Buldum.
Götoş. Ne aşağı? Atma işte onu. Zehirli o. Bak bir tane daha geliyor.
İtem çıktı mı görmedim.
Hoşt. Hoşt. Bir tane daha geliyor. Gelme. Gelme. Hayır. Bunu durduramıyoruz mu? Durdurdum. Okla duruyormuş.
Öldü mü?
Evet. Şu ekmekleri alayım gelsin. Ne oldu?
Ben de diyorum ne zaman zümrüt çıkacak.
Biraz da şu köşede oynayabiliriz.
Önümden yürüyerek biri geçti.
Yok yok, o aşağı düşüyor, geri gelecek şimdi. Işınan da ölür büyük ihtimal ama neyse.
Sese bak.
Deli oluyorum şunun sesine zaten. İyice kulağımın dibine
Ne oluyor, gittikçe artıyor.
Sıkıldım Wither. Su görmek istemiyorum artık. Şu kedi de miyavlıyor sürekli. Bak. Bak yine bak. Tam altımızda ya. Mehmet. Tam altında.
Göremiyorum.
Tam altında Mehmet. Tipine tükürdü.
Çık lan yukarı. Hadi gel.
Ya hayır ya.
<laughs>
Dur, yayın var. Aç lan kapağını.
Var var. Yayda ne işler ona?
Aç aç. İşte dur. Suya git, suya suya. Orada durdu ya. Tamam neyse, ölmedim zaten. Bay bay.
Arı. Arı.
<laughs> Gördün sen arıyı. Şu gelmese sıkıntı yok ya. O ne?
Nakarat.
Oo. Ne bu şimdi?
Ben bunu yiyeyim mi?
Spektral ok ne bokuma yarıyor?
Vur beni.
Aa. Valek.
Evet. <laughs> Git.
<laughs> Çok uzun sürüyormuş ya. Bak çocuk kaşınıyorsun.
Ha, burada.
Yemin ediyorum öldürürüm seni. Bana da vurmasan iyiydi. Tut onu tut, bir şey geliyor tut.
Sen bana vurdun. Nereye tutuyorsun?
<laughs> Ya bu oyunun ana amacı bu da bir yerden sonra da yani ana amacına sıçayım ya.
Ya bir yere kadar.
Ya bu da yavrucağız burada kaldı ya.
Heh, bambu.
O <laughs> Al bombayı dedi, verdi eline ya. <laughs> Tipe bak.
Acıkmıştır.
Aa, bunun aslında bir şeyler yapabiliriz. Neyse gerek yok.
Ulan 600 bin bambu yesene artık. Ne itiyor lan beni? Senin var ya.
Köy. <laughs> Köylü.
Ne?
<laughs> Çıksana.
Sene.
Allah. Hala yiyor yalnız bombayı. <laughs> Davar gibi yiyor. <laughs> Ha, bitirdi.
Bizim köylü bir... <laughs> Lan nereye gitti? Hayvanı niye attın? Ya gelmeyecek bir daha panda.
Şey
O ne?
küt, küt nakarat meyvesi.
Bir şey ışınlandı. <laughs> Duydum onu.
Ben nakarat meyvesi yiyince ışınlanıyorsun ya.
Çok uzağa gitmiş gibisin. Niye olduğunu şimdi ya? Üf. Tipe bak. Tek vuruşluk canı var bir de burada uğraştırıyor bizi.
Aa, lan. O sandık o kadar zor çıkıyorsa içinden bir set çıkması lazım.
İçinden bir zümrüt chest.
Lan baltam nerede?
Yediler.
Baltam sende mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Versene. Tamam.
Ya dayı sen ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Kırılmazlık bir elmas kazma ne? İpeksi dokunuş var lan.
Evet balta.
Çoktan iyi, belki işimize yarar.
Fiyatını gördün mü sen?
Evet 26 diyor. 26 tane zümrüt bulunur oğlum, ne var? Bakayım aynen 26.
Kaç var? Yeter.
Burada 27 tane var zaten.
Oha. O balta güzel çünkü bayağı verimlilik 2 falan.
Ben chest'e atıyorum, yenisi geliyor. Ya gerçekten chat'e şunu yazdığımdan daha başka bir şey yazmamışımdır ya.
Ben çifte en son hiçbir şey yazmamışım. Çünkü attı server.
Ben şu baltayı alayım bari. Baltayı istiyorum evet. Peki dokunuş bir şey gerekirse kullanırız. Uçuyorsun kardeşim.
Aa şey düştü.
Ay anasını ay. O ne?
Ha otururuz.
<laughs> Sürekli bir şeyler yapıyor ya.
Evet.
Öyle orada değil mi?
Köylüdeki baltayı alacaksan onun şeyini değiş.
Aldım.
Baltayı aldın mı? O zaman onun mesleğini değişiyorum. Çünkü iyi bir şey vermiyor başka.
Onu kerhanelerde. <laughs> Öyle deyince mesleği değiştiriyor mu?
Ne lan?
Evet. Ne evet?
Aa şurada. Işınlandı.
Arkanda. <laughs> Oğlum çıksana önümden ya.
Sonra
Ha otur. Ha orada. Geliyorlar geliyorlar.
Shulker'a nasıl ölebilirim ya?
Okula vuruyor. Kır baba kır ya.
Normale dön. Dön artık.
O demirci tamam mı? <laughs>
Oğlum döner birazdan da.
Ay ben bir döndüm.
Gidiyorsun.
Evet düştüm buraya.
Gel gel. Buraya gel. Buraya gel.
<laughs> Nasıl geleceğim? Dur.
Lan.
Bir anda açıldı anasını aşağı düştüm ya.
Upgrade mi?
Şuradaydım. Göz eksiğimiz var normal olarak. Peki o kadar gözümüz var mı?
Göz. Kaç tane göz istiyor?
Bir tane burada var. Bir tane burada var.
Bir tane bende var.
İki tane daha var burada. Bundan sonra bu kim lan? Efe aşağı atladı. Mal. Öldüreyim de kendine gelsin. Alacağım. Kardeşim bana bir çaksana be. Heh, bir tane daha. Aferin.
Sen Efe'ye al.
4 tane var bende.
Bende de var bir tane.
5.
2 saattir yokum. Hala beni geçememiş.
Bence 5 tane yetmez oraya bakayım. 1, 2, 3.
Hemen açmayalım da bir tane bırakalım.
Galiba yetecek ya.
Bir tane.
İki tane de burada var.
Normal end gözü.
Efe, Efe bir çık oradan Efe.
Çık diyor adam aşağı yere at. Kırdın!
Ben kırmadım.
Ne kırmadın? Koydun ağzını.
Bak çocuk seninle aynı dünyada yaşamak istiyormuş.
Ne oldu şimdi?
Bakayım. Help. After Face Infinite Block Tree Shackle.
Nereye gitti la o? Oh. Ne oldu şimdi?
Kır.
Ne oldu oğlum?
Devam devam.
E beni...
Pandamız eksikti.
Ne yapalım biliyor musun? Birimiz eline kürek alsın, birimiz balta, birimiz kazma. <laughs> Girişin anasını.
Tamam, ben balta bende.
Tamam. <laughs> Hadi bakayım. Bize meydan okuyan yoktur artık herhalde. Bu ne lan öyle? Kır onu da kır.
Onun tamam. Oha.
Ne çıktı ki?
Bir sürü tamir kitap falan çıktı.
Kır abi, kır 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 kır. Bitene kadar buradayız bugün. Ne kırdık lan öyle fışık diye.
<laughs> Balık. Ay balık diyorum. Bal.
Biri anasını belledi sandı.
Benim kazma kırıldı.
Bir şey soracağım. Yeme sesim geliyor mu?
Hayır.
Ne?
Hı, tamam.
Ne zaman bitecek Mehmet?
Ender Dragon'u öldürünce.
Biz şu an niye kazıyoruz? Altta end portalı var.
Bu halini öldürebilir misin Ender Dragon'u?
Hayır ama buradan ne çıkması gerekiyor?
Özel sandık. Kırmızı renkte.
Kırmızı renkte sandık mı olur? Bu değil galiba. Ayartma çıktı.
Anında sağlık falan filan bir sürü şey var. Ben bu köylüyü öldürüp yerine başka köylü spamlasam olmaz mı?
Oyun bitti Mehmet. Boş ver şimdi köylüyü falan.
Yarım saattir bekliyorum. Dönmemiş. O ne lan? Altın blok mu?
Ne bu zümrüt blok?
Zümrüt blok.
Nasıl altın blok?
Bir tane altın da çıktı orada. Efe kürek Efe.
Oha diamond.
Bir de şu yağmuru kapatsın. Ben bıktım, gerçekten bıktım ya.
Tamam ben.
20 yıldır kapatıyorum, tekrar açılıyor. Server'dan direkt kapatamıyor muyuz acaba? Herkesin envanteri dolmuş gibi, ne dersiniz? <laughs>
Harbi lan.
Nerede bizim kürekçimiz? Oo, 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 tıs tıs.
Boş sandık yok.
<laughs> Koyalım.
Hala her şey Mustafa'yı diyor, kafayı yiyeceğim.
Ben artık istemiyorum bana gelmesini ama hala bana geliyor. Yapacak bir şey yok. Bunun sonu ne zaman lan? Evet.
Son yerdeyiz ya. Her an çıkabilir.
Ve bu arada daha rare chest çıkmadı.
Evet çıktı.
Hep end sandığı çıktı.
O götoş bize bir yerden atacak şimdi. Bu değil bence.
Ee,
Götoş. <laughs> Yarım saattir ne uğraştırdı bizi ya.
Neredesin lan?
Guluk guluk guluk. Puh, nerede lan? Aha gördüm o götoş. Gel lan buraya. Aç lan kapağını. Aç lan kapağını. Açsana oğlum kapağını. Aç. Aç. Götoş.
İkisi aynı anda mı geldi?
Ben nasıl yukarı çıkacağım?
TP at.
Ya bir dur be. Bir dur diyorum, adam yine vuruyor ya. Çık lan yerimden. Papatya bence çok işimize yarar.
<laughs> Hepsi var.
Benim envanterim dolu artık.
Öyle bir şey yok.
Envanterinizi de olduğu gibi direkt chest'e atmayın anasını. Bekleyin biz teklensin hepsi. Hep aynı şeyler çıkıyor çünkü. Bir yerden sonra teklenmeye başlayacak.
3 elmas atsanıza bana. 3 elmas atsanıza.
Yo.
Yok ki.
Şey yapamıyorum balta.
Baltayı ne yapacağım saatten sonra ya?
O ne la?
Komik mi yaptın?
Domuz.
Komik mi?
Domuz.
Domuz yaptı.
Komik mi?
Domuz yaptı. Lan öldürme adamı.
Durma lan. Oyun başına gelecekti o. Domuz mu lazım şu an? Götoş. Çık lan şuradan. Orası benim yerim. Ne arıyorsun sen deli gibi ya? <laughs> Sinir oldum.
Dur ya.
Sürekli sandık açılıyor.
Envanterimi boşaltacak yer arıyorum.
Diyorum ya boşaltması teklensin bir envanterin.
Şey, envanter diyor yok ki.
Yer illa ki vardır oğlum, hep aynı bloklar çıkıyor. Bak elmas çıktı mesela, kimse alamıyor.
Hayır aman.
Kimse alamıyor mu?
Bilmiyorum.
Bayağı kimse alamıyor.
Kim aldı onu?
Sen...
Tamam bana geliyor. Siz devam edin. <laughs> Zümrüt olan var mı?
Yok. Ya sen kimsin?
Bak.
Ula bit ula.
Hala her şeyi ben kırıyor gözüküyorum. Sakin ol.
Oh! O neymiş lan?
<laughs> Senin gibi falan.
Oğlum triple kill aldı Yotoş. Ölüyorduk anasını. Adam bir anda zehir verdi ya.
<laughs> Ödüm patladı ya.
Lan tek yedim oğlum.
<laughs>
Bak hala chestler alıyor aynı blokları verdiği için. Başka chestlere dadanmayın. Hep aynısına koyun.
Ne yaptın oğlum adam?
<laughs> Ne bileyim ben dokundum öldüm. <laughs> Herkesin canı yokmuş anasını. Niye canınız yok oğlum sizin?
Açız lan açız.
Oo.
<laughs> Ne açız yosun var elinde ya.
Baltam yok. <laughs> Tavşanın peşinden git.
Hı.
Ya yeter ya. Yeter.
Aşağı atladı.
C.